Reis virüsten sebep cuma namazına gitmem diyorsun ama kafeye gidip oturuyorsun, bize açıklar mısın lütfen?
Çok güzel bir soru. Benim gittiğim kafe yüzde yüz dezenfektenmiş, yüzde yüz ve kimsenin giremeyeceği bir mekan. Anam öyle herkes hey deyince giremez oraya, anladın mı? Orası dünyanın ağrı değil. Herkesin özel kartları var. Kartlarla pıpıs yapıyorsun, sonra pıpıs yaptıktan sonra alıyorlar seni içeriye. Ana bunun münafıkla ne alakası var?
Napı on değişik kankam benim.
Vallahi kanki ya ben de ne yaptığımı bilmiyorum ama bu şu an izlediğim maç birinciyim. Nasıl oldum ne anlatırsam otuz kere şu an ben birinciyim. E, bunu nereden bileyim, ben ileriye gittim ve geri geldim. Anladın mı? Şu an beynimi kapattım, oraya ışınlandım ve geri geldim. Ve arada birkaç kişi bana küfür etmiş. Erkekler neden az yaşar? Çünkü ömrümüzü kısaltan bir tane virüs var ülkemizde. Ee, cinsini tam bilinmiyor. Uzaydan geldikleri biliniyor ama. Büyük ihtimal Mars ya da Jettun'dan da gelmiş olabilir. Virüs ama nasıl bir virüs bilmiyorum ben. Tam şey teyit edilememişler. Hala teyit edilemiyor ama her konuda haklılar. <laughs> Allah Allah ya. Her konuda bir insan haklı olabilir mi ya? Haksız olsa bile o konudan haklı çıkabiliyor. Yani bu bu bayağı bir üst düzey teknoloji, anladın mı? Yani bu teknoloji elverişli, yani biz yok yani bizim bizimki de öyle bir makine yok. Kanka Jettun'u daha yeni buldular. Daha kimse bilmiyor. Ben benim e, Mars'ta yaşayan bir arkadaşım var. Biz onu her akşam mailleşiyoruz. Oradan söyledi bana bunu. Duydun mu Osman? O kankilerin lan birbirinizi mi sikiyorsunuz lan? İki ay yerde iki ay yukarı. <laughs> Sen işi bitirmişsin galiba patron. Sen Osman yeni mi güçlüyüm vardı ya? Sen bunu mu sikeceksin, bunu mu sikeceksin? Kararsızsın değil mi? Çok doğru. Bence şu şu tam pozisyon. Bunu indirebilirsin Osman. Tamam ben ne bassan konuya tam olsun değil mi? Yayıncım var burada. Amına koyduklarım.
İslam abi, İslam abi.
Benim dayanmıyor ki.
İslam abi arabaya atla, İslam abi, İslam abi arabaya atla. Hoş geldin klanıma.
İslam abi, İslam abi.
Nereye gidiyoruz beyler?
Arkadaşlar hepiniz birlikte gemiye. Herkes limana.
İslam abi, İslam abi.
Klanımıza hoş geldin Rammus elli üç. Klanımıza da hayırlısı.
Hoş bulduk kardeşim.
Wolf Team ekibinden Wolf Team ekibinden geliyoruz.
Ben oyundaydım. Sonra bir anda buraya geldim.
P U B G'ye şu anda başlıyoruz.
Ben o...
E-sporcu olacağız biz de artık buradan. Wolf Team E-spor, Galatasaray takımı. Ee, bunları hepsini anlatıyorum ki. Birazdan karşıya geçince bunları daha detaylı şekilde sana aktaracağım. Ee, şu an limanda benim gemim bekliyor. Zengin olduğum için Gemiyi senin için bekletiyorum. Evet, bu taşı kim koyduysa onun da amına koyayım.
Selamünaleyküm kanks, bugün hangi oyunlar var bir de umarım yazın güzel içerikler gelir.
Arkadaşlar yavaş gelirseniz. İslam onlar da bizim klan arkadaşlarımız. Onlara vurmazsan yani.
Tamam vurmayacağım onu.
Tamam.
Ya amına koyayım ya şu düştüğüm hallere bir bak Allah'ını seversin ya. Sen görürüm. Morte müziğiyle arabayla ilerliyoruz mu?
Titanic yapıyor.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Gemimiz az sonra limana ulaşacaktır. Ee,
Dur.
okay, okay, okay kaptan. Ee, I'm waiting for you bro. Okay bro.
Geldik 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 geldik.
Arkadaşlar arabaları sakin bırakın, kimse birbirini ezmesin.
Bak şimdi.
Evet arkadaşlar, e, bu taraftan ilerlersek. İslam Bey ne taraftasınız abi?
Ben buradayım bekliyorum.
Not yapma, gel gel.
Yemeği mi yiyeceğiz şimdi?
Evet, limanda bekliyorum.
İslam Bey buyurun.
Buyurun. Yol açık.
Buyurun. İlerleyin. İlerleyin İslam Bey.
Koruyorum.
İslam Bey buyurun. Evet, uçağı bekliyoruz. Uçağı bekliyoruz.
Böyle bir şey diyeceğim.
Teslimatı gerçekleştiriyoruz.
Şuraya bir sıraya beyaz çizgi sıraya geçsenize beyaz çizgi. Ha beyaz çizgiye bir sıraya geç.
Konuşmayın.
Kimseyi vurma.
Geçelim ben çizgiye.
Ben vurmayacağım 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 vurmayacağım.
Sıraya geç. Sıraya geç.
Vurmayacağım geç oraya.
Sıraya geç.
Evet.
Geç. Geç. Geç.
Evet arkadaşlar, sıraya geçersek İslam Bey.
Geçin.
İslam Bey bırakmayın. Sıraya geç. Sıraya geç.
Sıraya geç.
Sıraya geç.
Bak bu sıraya geçmiyor İslam Bey.
Sıraya geç. Sıraya geç.
Arkadaşlar.
Sıraya geç sıraya geç.
E, gemiyi beklerken, gemiyi beklerken size bir şarkı açayım.
Hoş geldin İslam Bey. Hoş geldin.
Evet başlayalım. Şınav çek bir. Çek bir. Çek iki. Uçaklarımız bizi selam uçuş yapıyor. Uçaklarımız selam uçuş yapıyor. Uçaklarımız uçarsa artık yani. Göremedim uçak. Uçağımız düşüş yapmış. Alçak uçuş diye uçak, uçağımız geliyormuş. Bir, iki, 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 iki. Asker ayağa kalk. Liman gemi geliyor.
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar gemiye giriş yapabiliriz. Herkes güverteye gelsin. Herkes güverteye.
Atlayın arkadaşlar. Buyurun buyurun buyurun.
Son durak son durak. Kahramanmaraş son durak.
Güverteye, herkes güverteye gelsin. Bir etkinlik planlıyoruz. Etkinlik yapacağız da.
Tekneyi salın arkadaşlar.
Bir etkinlik yapacağız. Herkes güverteden karşıya doğru bakarsa.
Herkes güverteye toplan. Toplan. Toplan toplan toplan.
Abi geminin, geminin ucuna gelin. Geminin ucu.
Arkadaşlar ön tarafı salar mısınız lütfen? Ee, sakinleri İslam abimizden alacağız.
Herkes karşıya doğru baksın.
Bir baksanıza adam dediğini yapsanıza bir şey yapıyor adam bak. Yap dedin dediğini yap dediğini yap. Adamı dediğini yapın video çekiyorum yat. Abicim adamı dediğini yapsana.
Evet, bu anlamlı şarkıyı buradan Ghost olarak İslam abiye aktarıyorum.
Şuraya geç, şuraya. Sola geç. Sola geç.
Evet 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 evet.
Önümüzde şu anda bir yok. Arkadaşlar gemiyi boşaltalım, gemiyi boşaltalım.
Ölüyoruz. Ölüyoruz ama.
Ola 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 ola.
<laughs> Ula ula ula. Amına kodumun kertenkele.
Ola ola ola.
Şimdi siktim kaynağınızı. Benim bu zamanımı niye çalıyorsunuz siz? Amına normal.
Selamünaleyküm, Clash Royale Spor'dan geliyoruz. Atla arabaya, gidiyoruz.
Dur şunu vurayım dur. Sikerim sen. Ee.
Hayır.
Ne yapıyorsun lan psikopat? Lan memleket neresi?
Hello, welcome Rammus.
Lan oğlum gel dans et de izleyeyim seni gel.
Welcome Rammus fifty-three. I am I am dance player. I am dance player. Yeah, yeah.
E, tamam hadi gel gel. Ha burada neyse buranın manzarası kız.
I am dance player. Yeah, bro.
Ya salak salak müzikleri açma.
İçimden diyorum söyle gitsin, sonra diyorum sus bitsin. Kalbimi kırıyor diye üzülmedim, hak etmediğin yerden kovuverdin. Dert olsam bana ne yazar, başımda dert olmayınca. Ateş olsam bana ne yazar, kibriti bile yakamayınca. Bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar. Hayırdır yüzümü düştü, çok mu üzüldün daha neyi gördün sana? Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim, hiç bunları. Yarim yarim, sana. Yarim yarim, çok mu sevdin? Yarim yarim, üzüldün mü? Yarim yarim, hiç bunları. Yarim yarim.
Siyagay koyduğum gibi kalk kanks. Okey mi kanks? Niye konuşamıyor sizden bu çocuk? Çünkü ağzına verdim, anladın mı? Ağzına verdiğim zaman konuşamıyor canım. Yapamıyor, anladın mı? Belki de mikrofon yok, bilemeyeceğim. Siyagay! Wow! Daha ne yapayım be? Daha ne yapayım? otuz kilo birinciyim. Ha, daha şeklimi de koydum buraya. Adamı götten sikerler oğlum. Seniz kanks.
Selamünaleyküm abi, iyi yayınlar. L C Y ikiden alınmış siyah tişörtlü siyah bandanalı kolyeli orol orol havlayan orospusu çocuğu arıyorum, görürsen söyle onun anasını sikcim Q W R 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 R. Kes lan amın oğlu.
<laughs>
Abi selamun aleyküm, ilk donatem seviliyorsun, bir kıza nasıl açılırım?
Ee, bir kızı nasıl açılabilirsin? Bunun e, bir deniz yolu var. Denizden açılabilirsin. Mesela denize daldığın zaman açılarak ona ulaşabilirsin. İki ise ben de bilmiyorum kanks. Bulduğun zaman bana söyle. Komik mi lan? Yarram niye yani? Espri yaptım sözü ne var? Yüzü gülsün diye. Az haberi mi söyleyeyim hanım? Bu, bu soruyu soran bir adam sence yani normal bir insan mı? Bence değil. O çocuk zeki bir insan, anladın mı? Yani kızlarla konuşmasını bilmeyen adama bana göre zeki insan. Zeki insana kastım çünkü kızlar ayıracak zamanı yok, anladın mı? Çocuğun I Q'su gelişmiş. Dersten kaldıramıyor kafaya. Kaldırdığı zaman etrafında kimse görmediği zaman yanına birini arıyor. Ve birini aradığı zaman bu soruyu sorması normal. Bu nasıl kapak olsun amına koyayım. Şimdi siktir git. Pantolonda olan şey.
on kere peş peşe hızlıcana mor vampir demedin amk, yazıklar olsun sana.
Hayır demem hayır. Porsukçu mükinek maaşı için çok şan. Ya kanka mor marpirin ne? Mor marpir, mor martin, mor martin, mor martin. Olmuyor hocam. Mor martin oluyorsa mor martin. Oğlum. <laughs> Mor Martin, mor Martin, mor Martin, mor Martin, mor Martin, mor mar vampir, mor vampir, mor Martin. Beni dinlemek. Sen kanks. Sen kanks.
Ben de yüz lira atmışımdır sana, yine de peş peşe on kere mor vampir dedirtemedim amk.
<laughs> Oğlum dilim dönmüyor. Mor vampir, mor Martin, mor Martin, mor Martin, mor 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 Martin. Mor Martin, mor Martin, mor vampir, mor vampir, mor Martin, mor Martin, mor Martin. <laughs> Amına koyayım olmuyor. Kankam aboneliğim mi bitiyor? Ey yarray. Abonelik şimdi sekiz lira. Sen seksen alamazsın şimdi. Biz ne yapacağız? Bu çok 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 acil bir durum bu. Bu çok acil bir durum. Çok yani elim ayağım titredi şu an. Bir abonemizi kaybedeceğiz. Şu an benim bir şey yapmam lazım acil. Acil toplantı. Acil toplantı. Çocuk aboneliği bitiyor, ben ne yapacağım? Şimdi o çocuğun aboneliği biterse ben para kazanamam. Mahvolurum ben. Ben ölürüm. Ah çok kötüyüm. <laughs> Az siktir. Çok kötüyüm. Şu an çok kötüyüm. Şu an moralim yerlerde. Şu an moralim yerlerde. Şu an moralim yerlerde. Eki, eğer ki bir kişi abone olabilirse moralim yerine gelebilir. Onun yerine başka birini doldurmam lazım. Şu an benim benim mesela beş bin abonem var değil mi? Oğlum adam nasıl ölmedi? Bu nasıl ölmedi oğlum? Siktim kaynağını.
Yes! Amcıklar size oyunu öğrenin de la götler. Çakay. Wow! Güzel oyundu bu arada. Bayağı güzel oyundu. O adamı vuramasaydım yaraymıştım.
Abi Twitch Prime aldım direkt sana abone oldum, izlerken güldüren güldürürken mutlu eden tek insan örneğisin, seni çok seviyorum güzel kızlar Insta'dan ekleyebilir, Insta ismim de aynı.
Eyvallah bebeğim, eyvallah. Eyvallah kardeşim, cansı. Ya oğlum siktir et, bir reklam yapma amına. Adamlığını sikeyim. Her türlü birinci olma olasılığın var ama ghost olduğu zaman işte orospu çocuklar kendini göstermeye çalışıyor da öyle karaktersiz, aciz, aciz John Potter başında böyle yapan var onlar, onlar amına. Onların yüzüne birinci olamıyor. Hello! You fucking hot. Yeah. Yeah, comic is like, yeah, yeah. Okay. Uh, it's, uh, yeah, is comic. Um, oh, sir, it's altmış üç, okay. Um, number one. No problem. <laughs> Ya, yakalandın kız. Şimdi ne yapacaksın sen? Seni sikeyim mi? Kafanı salla. Sikeyim mi seni? Kafanı salla. Tamam. Aa, dur. Bekle, kapıyı örtelim. Hazır işte. Olmaz. Anladın mı? Şimdi dön götür bak. Evet, çok güzel hizaya. Harikasın bebeğim.
İslam bu hafta maça gidip gelme bu takımlar dengesiz kaldı sensiz.
Ne oluyor lan? Lan o...
Rammus sarıldı. Öldü. Rammus.
Oğlum ne adamsınız ya. Vallahi ne adamsınız. Çok komiksiniz. Bak şu an mısır yesim gele. Başla. Ananı sikeyim. <laughs> Ya C dördü verdim. <laughs> Wow! Yani C dördü ver.
Ya yanlış C dörde verdim. Mesela şey verecektim ya. Küçük tombik beyaz C dörtlerden verecektim. Neyse bir cüstüm cemde anasını siktim.
Ha sensin Hasan.
Mertel Dal. Ailemiz hoş geldin kanks. Welcome. Bir is coming.
Welcome to the good Welcome.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Haydi öptüm sizleri. Lan bugün yayını Siri ile kapatacağım. Bak beyler. Yayın Siri nasıl yayını kapattığını izle bak. Şimdi izle bak. <clears throat> Ama öncelikle internet açmam lazım. Ee, Siri yayın... Ah, dur internet offline.
Biliyorum.
<laughs> Ee, Siri interneti kapat.
Tamam, hücresel veri kapandı.
Ya oğlum yanlış oldu dur. Telefon buga girdi. O değil, password'umu unuttum. Heh. Ee, Siri internetin bağlı değil diyor. Niye? Siri interneti aç. Tamam. Siri.
Biliyorum.
Ee, nasılsın?
Fena değilim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Ben de çok iyiyim. Bana bir e, merhaba yok mu?
Bunu duyduğuma sevindim.
Neyi duyduğuna sevindin?
Sen mutluysan ben de mutluyum.
O zaman yayını kapatıp özele geçelim mi?
Anladığımdan emin değilim.
Anladın sen. Özele geçelim mi?
Anladığımdan emin.
Senle ben yalnız kalalım mı?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Yayını kapatır mısın?
Özür dilerim, maalesef bu isteğini yerine getiremiyorum.
Kapatır mısın?
Üzgünüm, bunu yapamam.
Yapman gerekiyor.
Anladığımdan emin değilim.
Yayını kapat.
Özür dilerim, maalesef bu isteğini yerine getiremiyorum.
Ama kapatman gerekiyor. Ben uyuyacağım.
Bu konuda hiçbir fikrim yok.
Ee, hangi konuda fikrim var?
Anladığımdan emin değilim.
Geri zekalı.
Bu hiç hoş değil.
Siktiri tamam, kapat kendini.
Buna nasıl karşılık?
Lan kapat kendini.
Şu anki ses yüksekliği yüzde yüz.
O kapat şunu.
Özür dilerim, maalesef bu isteğini yerine...
Her şeyi kapa.
Üzgünüm.
Ananı sikeyim.
Buna karşılık.
Ebeğin amına koyayım.
Buna nasıl
La git la git, kapat çeneni.